Işık her yere ulaşır ama kristal ona anlam katar. El işçiliğiyle kesilmiş gerçek kristal duvar aplikler ışığın büyüsünü mekana yansıtır. Yüzyıllardır afsunlu bir zarafet taşıdığına inanılan kristal hem estetik hem de şifacı bir dokunuş sunar. Otel odalarından ev salonlarına, mağazalardan lüks kafe ve barlara kadar her alanda seçkin bir atmosfer yaratır. Studio Bestar Lighting'in Kristal Zerafeti koleksiyonu, ışıltının en saf ve asil halidir.
Aydınlatma, ışığı ustaca giydirmektir. Tüm ürünlerimiz için bestar nokta com nokta tr web sitemizi ziyaret edebilir, bizi arayabilirsiniz. Studio Bestar Lighting.